İngiltere ve dünyadan gelişmeler. on iki Aralık iki bin yirmi üç GIKDER Haber Bülteni. Hükümetin sığınmacıları caydırma stratejisinin önemli bir parçası olan tartışmalı Bibby Stockholm gemisinde ölüm yaşandı. Yaşamını kaybeden göçmenin ismi açıklanmadı ancak ölüm sebebinin intihar olduğu belirtildi. Mülteci Konseyi Direktörü Enver Solomon intiharı korkunç bir ölüm olarak niteledi ve bağımsız bir soruşturma yürütülmesini talep etti. Ulusal İstatistik Ofisi'nin açıkladığı verilere göre Birleşik Krallık'ta istihdam oranı Ağustos-Ekim döneminde yüzde yetmiş beş virgül yedi ile aynı seviyede kaldı. Bu dönemde işsizlik de yüzde dört virgül iki ile değişmedi. Aynı dönemde çalışanların ikramiyeler hariç tutulan düzenli maaşlarındaki yıllık bazdaki artış da yüzde yedi virgül üç oldu. Afganistan'da İngiliz ve Amerikan kuvvetlerinin yanında savaşan Afgan komandolarının çoğunluğunun İngiltere'ye yaptığı vize başvuruları reddedildi. Afganistan'da on iki yıl boyunca İngiliz ordusunda görev yapan General Richard Barnes, B B C'ye yaptığı açıklamada bunların hiçbiri kabul edilebilir değil. Bu bir ihanet ve bu ihanetin bedeli bizimle hizmet eden insanların ölmeleri ya da ömürlerini hapiste geçirmeleri olacak dedi. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.